Merhaba arkadaşlar. Daha önce kanalımda e, aksesuarsız iPhone on bir kutu açılış videosu çekmiştim. Gelen yorumlardan aksesuarlı kutu ve aksesuarsız kutu arasında kalan çok insan olduğunu gördüm. Bu aslında arkadaşlar geçici bir süreç. Zaten e, bir süre sonra aksesuarlı kutuları bulamayacağız artık. Apple tüm iPhone'ları aksesuarsız kutularla dağıtmaya başlayacak. Fakat şu an bazı online alışveriş siteleri hala elinde kalan aksesuarlı iPhone'ları da satıyorlar arkadaşlar. Ve e, bir kafa karışıklığı oluşturuyor. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi burada elimde arkadaşlar aksesuarsız kutu bir iPhone on bir var. Burada da aksesuarlı kutu iPhone X R var arkadaşlar. E, ikisi tabii ki aynı model olsa daha e, anlaşılır olurdu belki ama aksesuarlar arasında bir fark yok. İkisinden de tabii ki telefon çıkıyor. Telefonu kenara alalım. Telefon dışında kutu içerikleri bunlardan oluşuyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi aksesuarsız dediğimiz kutuda aslında tamamen boş değil. Bir ucu Lightning, bir ucu Type-C bir, e, kablo çıkıyor. Aksesuarlı kutuda peki ne çıkıyor arkadaşlar? Aksesuarlı kutuda bir ucu Lightning, bir ucu U S B, e, bir kablo çıkıyor. beş wattlık bir tane adaptör çıkıyor arkadaşlar. Ve Apple'ın uzun senelerdir ürettiği kablolu kulaklık çıkıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi aksesuarlı kutuda, kutuda fazladan olan şey arkadaşlar şu kulaklık ve bu adaptör. Kablolarda aslında aynı gibi görünüyor ama aksesuarsız kutudaki kabloların daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar buradaki uç Type-C, yani daha güncel, e, bir uç çıkıyor ve biz bu kablo sayesinde dışarıdan aldığımız, yine Apple'ın kendi sitesinden orijinal bir şekilde aldığımız yirmi wattlık bir adaptör eklersek, ki bu yüz doksan dokuz liraya satılıyor arkadaşlar. yüz doksan dokuz liralık bir eklemeyle hızlı şarja kavuşmuş oluyoruz. Peki ikisi arasında nasıl bir süre farkı oluyor derseniz arkadaşlar, onu bir videoda çektim. Ee, ama şöyle kabaca söylemek gerekirse iki kata kadar daha hızlı şarj ettiğinizi söyleyebiliriz. İsterseniz kanalımdaki o videoya da göz atabilirsiniz. O halde iki yüz lira ödeyerek arkadaşlar şimdi şu kısmı, adaptör ve, e, kablo kısmını eşitledik. Ama burada şöyle bir durumda var. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Buradaki arkadaşlar bu ucun Type-C olması bilgisayara bağlantı konusunda bir dezavantaj. Yani çoğumuzun bilgisayarında hala U S B girişler var ve Type-C giriş yok arkadaşlar. E, e, iPhone'umuzu bilgisayara bağlamaya çalıştığımızda farklı yollar denememiz gerekecek. Bu yollar ne olabilir? Bu kablonun imitasyon kopyaları satılıyor arkadaşlar yirmi yirmi beş liraya. Ne kadar güvenilirdir bilmiyorum ama bilgisayara bağlandığında sorun yaratır mı? Ama o denenebilir veya Type-C ucu U S B'ye dönüştüren, U S B'ye dönüştüren aparatlar var.
Onlardan yararlanılabilir. Veya arkadaşlar bu kablodan, orijinal bu kablonun fiyatı yüz doksan dokuz lira veya bu kablodan temin edebilirsiniz ekstradan, sırf eğer bilgisayara bağlanmak sizin için önemli bir konuysa. Şimdi kaldı aksesuarlı kutumuzun fazlalığı bu kulaklık arkadaşlar. Bu kulaklık gerçekten çok kaliteli bir kulaklık. Gerçekten ses kalitesi çok iyi. Ee, bu kulaklık da arkadaşlar Apple'ın kendi sitesinde. Bakın bahsettiğim şeyler bu arada işte piyasada bulabildiğimiz imitasyon mu değil mi gibi ürünler değil. Apple'ın kendi sitesinde satan ürünlerden bahsediyorum. Apple'ın kendi sitesinde bu kulaklık zaten iki yüz liraya satılıyor. Eğer bu kulaklığı istiyorsanız iki yüz liraya karşılığında e, bu kulaklığa sahip olabilirsiniz. Ne yaparsınız? Yani iki yüz lira buna, iki yüz lira buna ödediğinizde arkadaşlar bu aksesuarlı kutunun içeriğindeki her şeye sahip olmuş olursunuz ve üstüne üstlük hızlı şarja sahip olmuş olursunuz. Kulaklık konusunda da arkadaşlar zaten şöyle bir şey var. Yani mesela bu eşimin kullandığı kulaklık, bu benim kullandığım kulaklık. Yani evet çok güzel kalitesi falan ama artık kimse kablolu kulaklık tercih etmiyor. Yok teli koptu, yok e, dolandı. Bununla uğraşmamak için arkadaşlar zaten ne yapıyoruz? Kablosuz kulaklıklar tercih ediyoruz ve bu gördüğünüz iki kulaklığın da fiyatları yüz elli iki yüz lira civarında. Peki sonuç olarak arkadaşlar hangisini tercih etmemiz gerekiyor? Burada e, bence iki faktör var. Bir sizin kullanım ihtiyacınız. Ya benim için mesela hızlı şarj önemli değil diyorsanız ve Apple'ın kulaklığını alacağım diyorsanız arkadaşlar aksesuarlı kutuyu tercih edebilirsiniz. Ama tabii ki şuna da bakmak gerek. Aradaki fiyat farkını da göz önüne almak gerek. Bazı modellerde aksesuarlı aksesuarsız kutu fiyat farkı yüz yirmi lirayken bazı modellerde altı yüz yedi yüz liraya kadar çıkıyor. Bunu da e, hesaplayıp ona göre alışverişi yapmak gerek arkadaşlar. Ben tercihimi aksesuarsız olandan kullandım. Zaten dediğim gibi kısa süre sonra aksesuarlı modelleri isteseniz de bulamayacaksınız arkadaşlar. Fiyat araştırmanızı iyi yapıp güvenilir bir yerden almanızı öneririm. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer sorunuz varsa yorum kısmına yazın. Tüm yorumları muhakkak okuyorum ve elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.